İsmet! Sağır mısın lan tembel herif?
Buyur ustam.
Ne yaptın? Bisikletleri yağladın mı?
Yağladım, hatta pedallarını da taktım, her şey tamam.
Aferin. Şimdi git şu bisikletin arka lastiğini hava vur. Sahibi şimdi gelecek.
Vurdum ustam. Şey ustam, senden bir şey isteyebilir miyim?
İki iş yapmıyorsun ama isteklerin bitmiyor. Söyle hadi.
Şey, bugün üçten sonra işim var da gidebilir miyim?
Git. Zaten ben de çocukları okuldan almaya gideceğim. Ha, buraları topla, dükkanı kapat. Bisiklete şimdi sahibi gelecek. Ondan da elli lira alacaksın.
Tamam ustam, unutmam, merak etme.
Merhaba, kolay gelsin. Bisikletim oldu mu?
Oldu abla. Ustam e, elli lira vereceksin dedi.
Bisikletimi alabilir miyim? Teşekkürler. Kolay gelsin.
Simitçi, simitçi, simit isteyen var mı? Simitçi, simitçi.
Simitçi buraya gel.
Buyur abi.
Temiz mi bunlar? Temizse bize iki tane ver.
Ee, siz de ister misiniz abla? Ee, daha fırından yeni çıktı. Çok taze.
Ya sen önce üstüne başına bak ya, görmüyor musun halini? Her yerin kirpas içinde.
Ya niye öyle diyorsun çocuğa?
Ya görmüyor musun halini ya? Çöpten çıkmış gibi.
Evet sevgili seyirciler, bugün okulun ilk günü. Sizlere öğrencilerin heyecanlarını, duygularını ve ideallerini yansıtmak için bir okulun önündeyiz. Bakalım hangi duygular içindeler ve hedefleriyle ilgili neler söyleyecekler. Ee arkadaşlar, ilk gününüz nasıl geçti? Arkadaşlarınıza hasret giderdiniz mi?
Çok güzel geçti. İki ay sonra arkadaşıma kavuştum. Tatile iyice sıkılmıştık. Şimdi çok mutluyum.
Ya sen mutlu musun?
Hem de kuşlar gibiyim. Zaten bu yıl sınav yılı, hemşire olmak istiyorum.
Şurada oturan arkadaşlarını da merak ettim. Merhaba, merhaba gençler. Siz, e, siz ne olacaksınız?
Ben futbolcu.
Ben de pilot olmak istiyorum.
Oo ne güzel. İnşallah hayallerinize kavuşursunuz. Ama ne gerekli? Çalışmak, okumak ve devamlılık. Evet sevgili seyirciler, okulun ilk günü öğrencilerle beraberdik. Bir sonraki programımızda durun durun. Bizi, bizi izleyen bir arkadaşımız daha var. Ona da sormadan gitmek olmaz. Merhaba delikanlı, adın ne?
İsmet efendim.
İsmetciğim, sen ne düşünüyorsun? İleride ne olacaksın?
Ben saklambaç olacağım, körebe olacağım, kaydıraktan kayacağım. Ondan sonra onlar gibi öğrenci olacağım.
Bizler ne kadar şanslıyız. Güzel bir okulumuz, güzel öğretmenlerimiz var. Onlarca arkadaşlarımızla onlarca oyun oynayıp istediğimiz kadar gezebiliyoruz ülkemizin her köşesinde. Fakat bunları yapamayan milyonlarca çocuk var. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, kimliksiz insanlar.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Allah'ınıza kurban. Bir insanın dünyanın neresinde olursa olsun sahip olduğu beş haktan bahsedeceğim. Bir, yaşam hakkı. İnsan yani birey nerede olursa olsun bir ülkenin o, o insan hakkında yaşamını güvence altına almak zorundadır. İki, mal dokunulmazlığı. Bireyin mal dokunulmazlığı hakkı vardır. Üç, sağlıklı yaşam hakkı. Sağlıklı yaşam hakkı da arkadaşlar üçe ayrılıyor. Akıl sağlığı, beden sağlığı ve ruh sağlığı. Bunu yaşanılan ülkede o, o, o toplum güvence altına almak zorundadır. Dört, bir birey korkusuzca fikirlerini, düşüncelerini açıklama hakkına sahiptir. Beş, serbestçe dolaşım hakkına sahiptir. Hepinize teşekkür ediyorum.